Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Natro Miners'ı incelemeye devam edeceğiz dostlar. Bir önceki videosu bir iki ay veya üç ay öncesinde yayınlamıştık. Platformun gerek arayüzü gerek de bütün detaylarını sizlere aktarmıştım. Biliyorsunuz kripto piyasasında bazen kazanç sağlamak inanılmaz derecede zor oluyor. Bazen de ummadığımız yerlerden mükemmel kazançlar elde edebiliyoruz. Maalesef böyle zorlu ve psikolojik olarak insanı yıpratan bir piyasadayız arkadaşlar. Buna nazaran da sizlere böyle ufak tefek kazançlı platformları tanıtmak açıkçası beni mutlu ediyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Ne olursa olsun bulut madenciliği sistemleri yeri geldiği zaman çok da verimli olmayabiliyor. Ama fakat Natrominers uzun süredir açık arkadaşlar. Zaten bir önceki videonun tarihi de üç ay. Benden çok daha önce, hatta sene başından beri, iki bin yirmi üçün sene başından beri aktif şekilde yatırımcılarını ve kullanıcılarını değerlendirmeye ve kazandırmaya devam ediyor. Zaten araştırırsanız biraz bu video dışından da Natrominers'ın ne kadar verimli bir site olduğunu anlarsınız diye tahmin ediyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. E, Natrominers'ın yeni bir <coughs> güncellemelerinden biri ise artık Türk kullanıcılar Papara ile yatırım yapabiliyor arkadaşlar. Kripto camiasından uzak olan insanlar da kendilerine cüzdan aktarıp banka hesabından, örnek veriyorum Binance'e, B T C Türk'e para götürüp, şey, para gönderip dolar yapıp oradan da T R C yirmi A üzerinden veya farklı coinler üzerinden yatırım yapmak zor gelenlere e, Natrominers artık Papara üzerinden de yatırım kabul ediyor. Sizlere o detayı da bugün göstereceğim. Şimdi isterseniz basit bir şekilde tanıtım olarak site ve dashboard kısmına geçmeden detayları anlatalım. Şimdi başlangıç olarak gördüğünüz gibi üye olup aynı zamanda donanım ekipmanlarından birini seçip ve günlük kazanç elde edebiliyorsunuz. Aslında Natrominers'ın işleyişi şu üç başlık üzerinden geçerli arkadaşlar. Detaylar oldukça basit ve kolay. Burada da mobil, mobil olarak dashboard kısmını göstermişler zaten. Geliştirebilir donanım üzerinden üye sayısı yaklaşık sekiz yüz elli bir bini geçmiş. Aynı zamanda son yirmi dört saatte beş bin elli beş yeni üye de var. Şu ana kadar aldıkları total yatırım. Ben buraya elli bir milyon diye okudum. İnşallah yanlış okumuyorumdur arkadaşlar. Burada da aynı zamanda üç yüz seksen bin e, dolarlık bir yatırım bu yirmi dört saat içinde aktif olarak geçmiş gözüküyor. Yani elli milyon dolar olmasa bile elli bin dolardır diye tahmin ediyorum. Ve aynı zamanda burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi on altı milyon, işte on altı bin dolara veya on altı milyon dolara kadar da ödeme yapmışlar zaten. Son yirmi dört saatte çekim işlemlerini de buradan görmektesiniz. Sertifikaları var. İncelemek isterseniz böyle tıklayıp buradan arkadaşlar Natro, e, aynı zamanda Natro Miners'ın gerekli detaylı ve aynı zamanda şeylerini buradan görebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun, sertifikalarını şöyle kapatalım. Burada örnek üç paket var. Aslında platformun sunduğu size dört paket var. Buradan yirmi dört core'dan sonra on, on altı, o yirmi dört ve otuz altı olarak gidiyor. Bunların arasındaki tek fark minimum yatırım tutarları arkadaşlar. Burada aslında platformda da şöyle güzel bir şey var.
Bu dört paket üzerinde dediğim gibi minimum yatırım tutarları dışında herhangi bir şey değişmiyor. Ve tabii ki de e, süre uzadıkça stake, yani stake diyebiliriz. Stake oranı uzadıkça e, aynı zamanda kazanç oranları artıyor. Şöyle bir şey var bazı bulut madenci sitelerinde arkadaşlar. Örnek veriyorum sizlere, yüz dolarlık şu paketten aldınız ve bu paketten burada gördüğünüz gibi yatırılan para iadesi diyor. Yani otuz günün sonunda sizlere kazancınızla beraber yüz dolarınızı da veriyorlar. Bazıları E P I oranlarını tercih ettiği için bazı siteler, açıkçası ben onlara fazla katılmayı düşünmüyorum ve katılmıyorum da açıkçası. O yüzden bu paketlerin içeriğini zaten biraz sonra sizinle beraber yatırım yapacağım, inceleyeceğiz. Burada da avantajları vesaire gibi kısımlar var. Şimdi diyelim ki yatırım öncesi hesaplamak istiyorsunuz. Sizlere açıklamalar kısmına bu linki de bırakacağım. Buradan arkadaşlar e, gördüğünüz üzere burada çeşitli paketlerin ve stake oranların oranları var. Örnek veriyorum otuz günlük bir paket üzerinde e, şu gerçekçi biraz konuşalım. Herkesin iki bin dolar üstü parası olmayabilir yatırım için. yüz elli dolarlık otuz gün içinde bir yatırım yaparsanız buradan total getiriniz yirmi beş dolara kadar bir rakam çıkıyor arkadaşlar. Eğer ki bunun altmış gününü seçecek olursak e, buradaki hemen şöyle bir tekrardan yüz elli dolarımızı yazalım. Yazdıktan sonra elli sekiz dolara kadar bir rakam çıkıyor. otuz günle yüz yirmi gün arasındaki farkı soracak olursanız da hatırlarsanız otuz günlük pakette yirmi dört dolara kadar kar varken yüz yirmi günlük pakette toplam karınız yüz seksen dolara kadar çıkıyor arkadaşlar. Ve burada tabii ki de on altı core, isterseniz tabii ki yatırımınız büyürse burada da gördüğünüz gibi kar oranlarınız ciddi anlamda artmaya başlıyor açıkçası. Bunları da zaten böylece görebiliyorsunuz. Şimdi kayıt ol kısmına geleceğimiz gelmeden önce e, burada birçok bulut madenci listesinde in-, insanların yatırım yapmadan önce aklına takılan bazı sorular var. Bunlar da NATROMİNERS direkt How to Work olarak bu linki de aşağı koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bütün detayları ve NATROMİNERS ile alakalı her şeyi şeffaf bir şekilde yazmış. Platform kazanç oranlarını, platformun elektrik maliyeti nasıl hesaplanır, miner stake bir hizmeti midir? Hani e, aynı zamanda stake hizmeti olup olmadığı kapanabilir mi? Platform ne zaman açıldı? Sözleşme oranları daha sonra değişebilir gibi detaylar var. Buradan hepsini okuyabilir ve aynı zamanda içinize sinerse yatırım için açıklamalar kısmındaki link ile kayıt olup kayıt bonusu ve aynı zamanda diğer bonusları almayı unutmayın arkadaşlar. Yol kısmına gelince buradan isim, soyisim, ülke, aynı zamanda e-posta ve şifre yazıp direkt başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ben şimdi kendi hesabıma girip hemen geliyorum. Şimdi kendi gerekli bilgilerimi doldurdum ve giriş yap dedikten sonra da hesabımıza girdik. İçeride altı yüz seksen dolarlık bir bakiyem var. Onu sizlerle bugün yatırım haline getireceğim ve çeşitli yatırımlar yapacağız. Anlıkta yeni bildirimlerle insanların yatırım yaptığını görebiliyorsunuz. Şimdi buradan geldik. Hızlı bir şekilde para yatırma menüsüne gelip arkadaşlar zaten kripto olarak nasıl yatırıldığınızı gördünüz. İsterseniz papara, isterseniz kripto olarak. Örnek veriyorum, kriptoyu hızlı bir şekilde tekrardan göstereyim. Burada bir video var. İsterseniz videoyu indirip oradan da nasıl yatırılacağınızı öğrenebilirsiniz. Hemen şöyle şunları iptal edelim. Kripto ile para yatır dedikten sonra isterseniz Tether, U S D T, T R X olarak, Bitcoin olarak, Ethereum ve Doge olarak yapabiliyorsunuz. Çekme işlemlerini de aynı şekilde kripto ağı üzerinden yapabiliyorsunuz. Ben şimdi Bitcoin üzerinden örnek veriyorum. Ether U S D cüzdanı oluştur dedikten sonra arkadaşlar buradan oluşan cüzdanı aktarım yapınca hemen hızlı bir şekilde yaklaşık kaç dakika arasında yazmıyor. Zaten U S D T Tron olarak hızlı geçtiği için sizlere hızlı bir şekilde hesabınıza aktarılacağını düşünüyorum. Yatırma kısmına geldiğimiz zaman Papara ile dediğimiz için arkadaşlar aynı zamanda Papara ile nasıl yatırılır gibi de bir video var. Onu da indirebilirsiniz. Papara ile yatır dedik. Burada minimum yatırım tutarı zaten on dolar. Ben üç yüz T L'lik bir örnekle yapacağım arkadaşlar. Buradan onayla ve ilerle dedik. Dedikten sonra karşımıza çıkan bilgileri kopyalayıp ben artık mobil ekranımı şuraya paylaşıp sizlere nasıl yatırıldığını göstereceğim. Şimdi dostlar Papara üzerinden e, isterseniz App Store'dan veya Google Play üzerinden Papara'yı indirebiliyorsunuz. Ben açıkçası önceden Papara sahibi olduğum için inik zaten. Buradan aç kısmına bastığımız zaman arkadaşlar ve buradan da Papara olarak kendi şifremizi giriyoruz hemen. Hemen şifremizi de şöyle yazalım. Yazdıktan sonra da buradan direkt aktif olarak arkadaşlar e, hızlı giriş olarak Face I D kullanılsın örnek veriyorum. Burada şimdi yatırma ve çekme işlemleri için geri kalan detayları yapacağım. Şimdi e, para transferi kısmına geldiğimiz zaman para gönder diyoruz. İsterseniz bu arada Papara'da yurt dışına da para gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hemen gelip kime diyor Papara I B A N'a geldik. Devam et dedik. Bunları zaten Papara yeni indirdiğim için tekrardan bir şey yapıyor. Hemen gelip buraya yapıştırmaya izin ver diyoruz. Buraya Papara numarası veya I B A N giriyoruz arkadaşlar. Geldik hemen yatıracağımız Papara numarasını buraya yapı-, yapıştırdık. Devam et dedik ve buradan örnek veriyorum Yunus Emre Haylaz'a kaç para göndereceğimizi zaten site üzerinden de buradan dediğim gibi arkadaşlar işlemleri ne türde yapacağımızı görebiliyoruz. Biz buradan üç yüz lira dediğimiz için hemen gelip buradan böyle üç yüz lirayı seçip hemen buradan gönderime devam et deyip arkadaşlar paranızı gönderebiliyorsunuz. Ve gönderdikten sonra da işlemi tamamladıktan sonra buradan gönderen isim soyisim, yani kendi isminizin soy isminizi veya gönderdiğiniz Papara ismini soy isim soy ismini yazarsanız hızlı bir şekilde işlemi tamamla deyip on beş dakika ile otuz dakika arasında hesabınıza bakiye olarak yükleniyor. Şimdi buradan yatırım kısmına gelip yeni yatırımlara geldikten sonra sizlerle beraber bir yüz yirmi günlük paket, aynı zamanda bir de otuz günlük pakete yatırım yapacağım. Şimdi geldim beş yüz dolarlık yüz yirmi günlük pakete yatırımı yaptıktan sonra bana dört ay sonra, yani yüz yirmi günlük sürecin sonunda altı yüz dolarlık bir net kar var. Tek yapmanız gereken yatırım sözleşmesini kabul edip buradan onayla ve ilerle demek. İsterseniz yatırım sözleşmesini buradan tıklayıp, e, bir P D F dosyası haline indirip inceleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Onayla ve ilerle dedik ve bu aktif olarak yatırımımız gerçekleşti. Geri kalan yüz seksen dolarlık bakiyemi ise buradan yeniden bir plan seçip hemen gelip buradan yüz seksen dolarlık farklı bir paket olarak da aylık oranda bir kazanç elde etmeye çalışacağım. otuz dolara yakında bir aylık kazancım olacak. Yine tekrardan şöyle planı seçin diyelim. Hemen geri kalan yüz seksen dolarlık bakiyemize tıklayalım. Okey diyelim. Onayla ve ilerle dedikten sonra da bu işlem de aktif hale geldi. Bir de aynı zamanda ödül kısmı var. Ödül isteği kısmına gelince YouTube, Facebook, Twitter ve Telegram paylaşımlarında sizlere bir bonus veriyor arkadaşlar. Total hepsini yaparsanız dokuz dolarlık bir bonusu var. Tabii ki de her sosyal medyanın farklı şeyleri var. E, neydi onun da gereksinimleri. Burada da YouTube için mesela en az bin abone olmanız Gerektiğinden bahsediyor. E, bunları da dediğim gibi eğer karşılıyorsanız yapmayı muhakkak unutmayın. Referans kısmı da var. Tabii ki de örnek veriyorum, daha deminki sosyal medya paylaşımlarını yaptınız ve buradaki referans kısmındaki kendi linkinizi kopyalayarak onunla beraber paylaşırsanız yeni üyeler sizin linkinizle kayıt olup işlem yaparlarsa onların yapacağı yatırım işlemlerinden de komisyon alıyorsunuz. Level bir için yüzde iki, level iki için yüzde dört ve level üç için ise yüzde yedilik bir kar oranı var arkadaşlar. NATROMİNERS açıkçası böyle. İlk video zaten açıklamalar kısmında da koyacağım linkini. İlk videoyu da izleyip platformu hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde ve daha verimli bir şekilde anlayabilirsiniz. Bunları da söylemiş olalım. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.